Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Balkanların fethine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlayacağınız üzere en son Yunanlılar tekrar ortaya çıkmıştı. Kendi krallıklarını tekrar kurmak istemişlerdi. Möron'u almışlardı bizden. Biz de onlardan geri almıştık. Şimdi bizim köylerimizi gezerken bir şey fark ettim. Karaman köyünün civarında bir Moğol, yanılmıyorsam Han Tuğluk Timur diyor. Bu liderleri olması lazım. Yoksa 530 asker normal bir lordda olmaz. Bu Moğollar bizim köylerimizi yağmalıyor. Bunu fark ettim. Şimdi buraya biraz yardım edeceğiz. Bu bölüm burada geçebilir. Haydutlarla da ilgilenebiliriz. Çünkü köylerimizi yağmalıyorlar. Şimdi hemen bir diğer köyleri <clears throat> kontrol ediyorum ilk öncelikle. Gördüğünüz gibi burada bir tane daha var. Moğol Lordu. Buralara bakıyorum. Buralarda bir sıkıntı yok sanırım. Bir de şuralara bakalım. Pamukkale. Tamam, buralar sakin yanılmıyorsam. Peki. Güzel. Oo abi işte şunlar. Şunlar sıkıntı abi. Bunları da bir ara halledeceğiz ama dur bakalım. Dur bakalım. Daha onlara gelmedik. Bunlar sanırım köy yağmalıyor mu ya bunlar? Dur bakayım. Hocam siz ne ayaksınız ya? Evet, devlet çöktü. Yunanistan'ı tekrardan çökerttik. Bakalım tekrar kalkınacaklarsa vallahi hiç şaşırmam. Aa, köyü yağmaladılar lan. Buradan gittik ya. Dur bakayım, neredeydi o? Neredeydi bunların lideri, neredeydi? Neredesin? Neredesin lan? Alçak. Nereye kaçtı ya? Allah Allah. Buraya doğru gidiyordu sanki ama. Dur bakalım. İşte burada bizim bir paşamız var. Abi neredeydi o eleman? Aa burada 500. Bak bak bak. Afyon'u mu şey yapıyorsun lan? Dur ben senin aklını alacağım, dur. Senin aklını alacağım. Bunları acemi olan yapıyorum arkadaşlar. Gönüllüyü de akıncı yapalım. Peki. Süvariyi atlı okçu yapıyorum. Evet, durumumuz şu anlık iyi. Şimdi Timur Efendi gel bakalım buraya. Evet belli. Bu lordları. Bunu esir alırsak çok iyi olur. Yok bunu geç. Bunu geç de şöyle diyelim abi. Biz direkt öldüreceğiz bunu. Bunu tahtından indirmeye hiç uğraşmayalım. Bir de şöyle bir... Bir dakika çocuklar, beni izleyin. Şöyle bir mesaj aldım ama ne kadar doğru bilmem.
Move! Distance is no problem.
Şimdi biz Osmanlı İmparatorluğuyuz. Bizim padişahımız tahtı bize bırakıyormuş sanırım. Öyle bir olaylar varmış. Öyle bir mesaj aldım ama.
Bir şeyler yapmamız gerekiyormuş. Daha sonra o tahtı bırakıyormuş. Biz oluyormuşuz yeni padişah diyeyim size. Eğer öyle bir mevzu varsa ona girelim arkadaşlar. Yoksa onun dışında <clears throat> krallık kur diyen çok arkadaş var da. Şimdi bu kadar ilerlemişken hani krallık kurmak için geri dönmekte en baştan isyan etmek biraz aptalca oluyor arkadaşlar. Yani bir de çok uzun ve yorucu bir iş oluyor ki seni öldürdüm Pikachu. Buna kalkınmak şu anda güç, bu işe karışmak. Ama eğer ki o durum hani söz konusuysa, tahtı biz alabiliyorsak alalım yani, niye olmasın? Böylece krallık bizim olur. Zaten krallık bizim abi. Baksana her toprağı biz fethediyoruz yani. Hiç lordlarda iş yok abi. Şu şeyi de bir türlü kapatamadım ya. Nasıl kapatıyorduk bu sisi ya? Ana. Abi bunlar da şimdi bitmez ki. Hepsi de atlı zaten. Evet, şu anda biraz sıkıntıdayız arkadaşlar. Bu orduyu hani yeneriz biz yenmesine de. Acaba abi hiçbirini tutturamadım ha. Ne kadar sürer? Orası malum tabii ki. Ha, ben sizi böyle vururum ama. Sıkıntı değil o yani. Gel. Aslanım çıkar çıkar. Kafayı çıkar. Hah. Kim vuruyor lan? Oğlum beni aşağı indirmeyin bak. Of ne vurdum ha. Çıkar çıkar. Hop. Aslanım benim gel. Gel gel. Gel abi gel. Aha. Ay vurdu. Lan. Ana bu herif. Anda vuramadım lan. Seni vuracağım. Ana vuramadım gene. Allah gene vuramadım. Vurdum. Onu da vurdum ama ölmedi. Evet, okumuz böylece bitmiş oldu. Şimdi piyadeleri ben kavgaya sürükleyeyim ya. Orada durmayın çocuklar. Okçuları da biraz ileri almayalım. Oy abi bunların hepsi atlı ya. Bizde az akıncı var arkadaşlar. Az akıncı olmasını geçtim. Bir de bu elemanlar 500 kişi yani. Biz of kargı yersek sıçtık. Kargı yeme. Kargı yeme de. Oy arkama 5000 kişi takıldı. <laughs> Ne haber gençler? <laughs> Çocuklar. Bir benzerlik var bizde ya. Kargıyı... Hah. Oh hepsini blokladım valla. Dur bakayım şu aradan birini alabilirsek. Aha da aldım abi. Ana. Hah. Hepinizi alacağım ben. Rahat olun ya. Kasmayın yani. Şu atların engel olmasa. Vur. Vur ağzına.
Hah. Ana hepsini öldürdüm ya lan. Ay herif sabahtan beri arkamdaymış abi. Hah aldırdım. Aldırdım ne abi, aldım. Oy kargı yiyorduk ha. Vay arkadaş şuraya bak, bunlar kaç kişi böyle ya. Hepsi atlı olmasa işimiz daha kolay olur arkadaşlar. Çünkü bizim Yeniçerilerin, Yeniçeri başçavuşlarının yerde öldüremeyeceği adam yok. Ama karşı taraf süvari ise sıçtık yani. Öyle. Zaten adam gibi süvari birliklerimiz yok. Daha doğrusu sayısı az. Geliştirmeye of yiyordum. Çalışıyoruz ama yani sonuçlar malum. Sen bir öl. Heh. Şu telefonumu bir kontrol ediyorum arkadaşlar. Ulan ne yapacaksın Vodafone'dan gelen mesajı, neyse. Devam devam, sıkıntı yok. Heh. Abi şu ok bitmeyeydi iyiydi ama. Bak bak bidon kafaya bak. Abi şunlara çok gülüyorum. Lan bir de ana tutturuyor ha. Bidona bak. Ay vuramadım. Heh. Öldü abi. Okçular siz de bir kafa atın bakayım. Böyle olmuyor. Çocuklar arkada durmak olmuyor. Vay arkadaş yenileceğiz gibi ya. Of kargıyı yedim abi. Hani bayağı bir blokladık ama nereye kadar? Şimdi at lazım bana. Hocam sen bir ölsene ya. Atını ben alayım. Aa mehter geldi. Mehter geldi de bildiğiniz gibi Mehterle birlikte telif de geliyor yani. O hiç iyi bir şey değil. Oy. Vurdum ağzına. Heh. Tamam o atı ben alırım ya. Gel gel. Heh. Gel koçum gel. Kim vuruyor lan arkadan? Şu atı ben alayım ya. Onu öldürün çocuklar. Abi şu at daha güzelmiş ya. Dur bakayım. Hocam sen mi dur orada? Heh. O bende çocuklar. Neyse siz alın bari. Yendik mi lan? Ne oldu şimdi? 500 kişi bu kadar kolay bitmez ya. Yunanlılar 300 kişi diyor orada. 700 kişi geliyor abi. Bunların bu kadar kolay bitmemesi lazım yani. De vallahi da aha dağıtmamışız lan. Nereye dağıtıyorsun? 500 kişi biter mi? Bir de şimdi kargı yeriz üstüne. Of ne vurdum ha. Bak bak bidona bak. Heh. Ulan anam. Ay vuramadım herife. Abi şu kargıcılar fena ya. Hah. Bizde atlı asker az var ya arkadaşlar. Geliştirmeye çalışıyoruz ama.
Ulan aslında şu kafama şey takıldı ya. İsyan etsek mi arkadaşlar, ne yapsak? Toplayayım tüm şehirlerdeki orduyu benim. Garnizonu yapalım 500 kişi. Şey orduyu. Alayını şey yapalım. İsyan edelim abi. Yapalım mı isyan? Ama zor yani. Ölebiliriz hep. Neyse dur bakalım. Şu şey doğruysa eğer padişahın tahtını alabiliyorsak onu yapalım abi. Eğer öyle bir şey mevcut değilse hani çünkü herkes diyor kendi krallığını kur diye. Of abi şu sis, şunu nasıl kapatacağız? Allah rızası için biri söylesin ya. Hah, ne diyordum abi? Eğer ki öyle bir durum söz konusu değilse artık tek yol isyandan geçiyor. Ana kaç kişi takıldı? Ay bir de ok atıyorlar ha. Bidonlara bak. Şu anda bir telefon sesi duyabilirsiniz. O birazdan susar, merak etmeyin. O birazdan susar yani. Abi şunu nasıl kapatacağız ya? Asıl sorun bu ya. Vallahi bunu nasıl şu sisi nasıl kapatıyorduk ya? Oy. Of abi geldikçe de geliyor ha şerefsizler. Anam oraya gitme de şimdi. Kargı yemeyek. Allah vay şerefsiz ne vurdu lan. Bu arada bizim destek birlikler geldi mi? Geldi mi ya bizim destek birlikler? Onu öğrenelim çünkü bunlar geldikçe geliyor. Of. Of of of. Şu sisin içinde savaşamıyorum ya. Gerçekten. Hah, vurdum onu. Vurdum, vurdum onu. Hah. Ana, atsız kaldık gene. Bir at lazım ya. Oy. At var mı ya? Ha şunu alayım ben. Şunu alayım. Bin abi şuna bin. Vay arkadaş geldikçe geliyorlar ya. Yalnız bir de aa samuray abi. Bir de bu kadar uğraşırız. Aa abi atı vurdu. Bidona bak sen. Bir de bu kadar uğraşırız. Timur'u esir alamazsak biraz kötü olur arkadaşlar. Sonuçta 500 kişiyi öldürmüş olacağız onun ordusundan. Hani bu da az bir zafer değil ama onu esir almamız büyük fayda sağlar diye düşünüyorum. Abi at al. Ana atı vurdum lan. Atı alacaktım ben onu. Ben şunu da öldüreyim bari, o içimde kaldı ya. Heh. Sen ne alar yapıyorsun lan millete? Artiste bak. Sen? Abi gözünü seveyim, şöyle bir maske olabilir mi ya? Maske demişim. Kask kask pardon. Şöyle bir kask mı? Bu kask da değil ki, ne abi bu ya? Gözünü seveyim bak.
Bu ne abi ya? 50 yaşında savaşa gelmişsin ya. Ayıp lan. Ulan bidon, ulan bidon. Dua et sis var. Nereye kaçıyorsun? Anam oyun dondu. Hah, düzeldi. Yeni düşman kuvvetleri geldi. Gelsin ya, gelsin. Biz ona alışığız. Yıllardan beri yeni düşman kuvvetleriyle çarpışırız. Allah, oyun bir kilitleniyor arada. Niye öyle oldu ya? Allah Allah. Ana. Hah. Vay arkadaş, bin şu ata. Of, iyi vurdum ha. Abi geldikçe geliyorlar ya. Bir 300 kişi öldürdük ama galiba ya. Olması lazım o kadar. Bir 300-350 almışızdır yani. Gel buraya aslanım, gel. Of, kargı yiyorduk. Kargı yiyorduk. Yiyorduk yani. Bu at gene düşecek ya, bu yani durmaz. Evet dedim abi. Çünkü canı azdı o atın. Ne vuruyorsunuz lan? 3 kişi. Ne? Arkadan ne var? Ana abi bunlar geldikçe geliyor ya. Ben bizim çocukları hiç göremiyorum ya. Hani tek savaşıyor gibi hissettim şu an. Okçular hepiniz bir kafa atın ya. Piyadeler. Aa, destek geliyor. Şimdi yedik sizi. Şimdi sizi yedik. Dur bakayım, ben bir desteğe bakacağım arkadaşlar. Lan bidon gel buraya. Gel buraya. Dur bakayım. Neredesiniz lan? Of yavrum destek. Atlı askerler. Gel gel akıncılar. Sol garipler, sağ garipler, hepiniz gelin abi. Anam piyadeler de geliyor. Okçular falan. Gel gel. Hah. Çok iyi abi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şimdi yedik sizi. Yalnız bu da iyi koşuyor ya. Ama bir hüsnü etmez be. Vallahi bir hüsnü etmez yani. Ah, ıskaladım. Ulan ana. Ay o da ıskaladı. Abi at çok hızlı gittiği için dur bakayım. Hah, vurdum abi, tamam.
O kaçtı. Abi siz ne öyle Romalı lejyonlar gibi 15 kişi bir arada geziyorsunuz? Ayrılsanıza ya. Dağıl dağıl F3. F3 müydü abi? Ha, F3'müş abi. Dağıl. Abi lejyonlar gibi Romalı 15 kişi bir arada geziyorlar. Hani olur ya onlar böyle dip dibe girer, kalkanları böyle şey yaparlar falan. Bak bak hala bak birlikte geziyorlar ya. Oğlum dağılsanıza. Allah Allah. Heh gel gel heh. Oş ne koydum be. Alın lan. Yalnız ben bu savaş bir 100 kişi aldım herhalde ya. 100 değil de bir 80 almışızdır herhalde yani. Aha o da gitti. Anam. Lan. Oy. Abi bir bitmediniz ha. Aa bak gene geldiler ya. Neyse abi dur bakalım. Ah. Aha. Bak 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 bak. Aa bunlar çapulcu bildiğin. Bunlar nasıl Moğol ya? Çapulcular da böyle değil mi abi? Nasıl Moğolsunuz lan siz? Hah. Vay arkadaş 530 kişi mi aldık şimdi? Abi şu at yalnız dev gibi ya. Şuna bak nasıl at lan bu? Şuna bak. Hayvan gibi at, nasıl yedirdiniz bunu? Neyse. Bizden 43 yaralı var, bakıyoruz. Evet abi. Hepsini almışız. Yani. Aha evet. Bunu esir aldık. Bu güzel. Bunu esir almamız güzel. O güzel. Çok iyi abi. Yalnız bana bir şeyler bir şeyler verdi ama. Dur bakayım abi. Ne verdi bana o? Kask falan bir şeyler demişti ama. Allah Allah. Aydın yakınlarında orta büyüklükte bir düşman grubu tespit edildi. Aydın. Kim? Vay arkadaş dur sizle daha yeni savaştım ya. Dur bir nefes alayım gözünü sevdiğim. Dur bir nefes alayım. Bu kolay olsun da şunu normal yapayım. Heh. Dur. Dur bir daha yeni şey yaptık. Bir 133 kişiyi daha kaldıramam şu anda. Of bakalım Kocaeli var mı düşman? Erzincan var mı düşman? Yok. Hani şu anda asıl amacımızdan tamamıyla sapmış durumdayız arkadaşlar. Baksana buradaki haydutları da temizlememiz lazım yani.
Daha sonra Moğollar saldırıyor. Onları bak ya Aydın'ı kuşatıyor. Kuşatmak ne demek abi? Köy lan burası. Daha sonra işte bu Moğollarla ilgileniyoruz falan. Bizim asıl amacımız şu anda Bizans'ı yok etmek. Ki ben bu bölüm Ohri'yi alırız diye düşünmüştüm. Ama gene sarkacak galiba. Ohri'yi alamadan veda edeceğiz gibi hissediyorum ya. Ohri'yi mi kuşatsak, ne yapsak? Plevne. Ohri'yi kuşatalım mı arkadaşlar, ne yapalım? Burada gene Yunanlılar yok değil mi lan? Abi bak bak bak, burayı kuşatmışlar. Bak bak bak. Bak şerefsizler. Abi bu bölüm Moğollara gitti ya, ona yanıyorum şu an. Şu an ona biraz yandım. Ohri'de kaç kişi var? Abi burada 400, 450 kişi var burada. O zaman Moğollar devam ya arkadaşlar. İlk önce bir Aydın'ı kurtaralım. Baksana bu köylere ne yapmış şerefsizler. Bu banditler yapmıyor bunu sanırım. Moğollar yapıyor ya. Devriye geziyor falan diyor çünkü. Abi o zaman ya da ben bunları da öldüreceğim. Rahat olun. Bunların da sonu gelecek böyle. Atar yapıyor bu Cabbar. Ay bu Cabbar'ın da hesabını keseceğiz de. İşte şimdilik değil yani. Şimdilik şu Moğolları temizliyoruz arkadaşlar. Tamam. Şimdi ilk önce bir Aydın'ı kurtaralım arkadaşlar. Daha sonra Aydın'ı kurtardıktan sonra Möron şehrinin çevresindeki Moğollarını öldürmeye gidelim. O şehri de kurtarmış olalım böylece. Uf. Ah, vurdum seni Pikachu. Bak bak bak. Tamam, bunları hemen alacağız ya. Alan dar ya. İyi abi iyi, o güzel bak. O güzel. Bunları hemen bitirelim. Aa, kamp ateşi. Kamp ateşi mi lan o? Yok lan, o küçücük ateş ya. Yeni düşman kuvvetleri geldi. Abi ne ara? Akçakoca. Yavrum Akçakoca. Benim bir... Aa benim bak şimdi bir hatun vardı, onu yeni hatırladım. Dur bakayım. Nerede o hatun, nerede? Okçuydu değil mi o? Sen kimsin lan? Çiftçi. Yok sana laf yok ya. Sen bu ülkenin çiftçisisin. Bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Hatunu gören var mı? Ona bir üst baş dizelim bir ara ya. Neyse ben onu videoyu kapatmışken yaparım. Ya da videoda da yaparız yani, sıkıntı yok. Abi şuraya bak şuraya. Bak bak bak. Kaç kişi var? Ana dur ben buradan bir ineyim attan. Ben şuradan bir ineyim. İn in in. İn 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 in.
Gel abi gel. Gel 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 gel. Şunları bir seri seri temizleyelim arkadaşlar. Siz kimsiniz de Aydın'ı kuşatıyorsunuz lan? Ha? Yavrum benim. Tamam. Ha bitti tamam. Tap diyoruz. 100 ölü 33 yaralı. Esirimsin tabi. Evet, bunları esir almak da çok iyi ya. Yalnız ben bunları Osmanlı İmparatorluğu ile ilişkinizi iyileşerek, işte bunu bilen varsa söylesin arkadaşlar. Öyle bir yorum okumuştum çünkü de. Varsa tahta alalım. Bu şeyleri buraya yerleştiriyorum ama bizdeyken kaçamıyorlar galiba. Değil mi? Şehirdeyken kaçıyorlar bunlar. Biz buraya şey yaptık mı? Bir dakika. Dur ha, mahkum kulesi falan yapmamışız. Evet. Onları yapsaydık. İşte. Koyardım ama neyse bizde kalsın, sıkıntı yok. Çiftçiyi ben niye esir almışım? Dağıt lan, ne yapacaksın çiftçiyi? Manhunter. Siz de dağılın lan. Bir tek şu lordlar kalsın abi. Çok iyi. 8 tane lordumuz var şu anda esir. Güzel. Ha şimdi Möron'u kurtaracağız. Müjde. Emir Matias Yunanistan'dan ayrılıp Osmanlı İmparatorluğu'na katıldı. Sonunda ya. Sonunda Osmanlı'yı fark edin artık. Şu gücü bir dakika. Bir dakika. Edirne. Bizim şey nerede abi? Dur bakayım. Orhan sana ne oldu lan? Seni kim çizdi? Ulan şu Osmanlı'da biz varız ha. Adam gibi savaşan. Abi adam daha beni tanımıyor ya. Gözünü seveyim. Möron toprakları kime bırakılmalı? Süleyman'mış. Süleyman'ı destekliyormuş. Beni desteklesene lan. Hah, beni destekliyor. Adamsın lan. Dur. Sana bir şey diyeceğim. Yok, senin ailene hiç soygum yok. Şey soygum ne lan? Saygım yok da. Dur bakayım. Dur dur dur. Hah, tamam dur bakayım. Ben şey soracaktım ya. Hah, Sultan Yıldırım Bayezid savaş meydanındaymış. Vize ile İbiryan köyü arası. Tamam bak en azından padişah savaşıyor abi. Bu güzel. Dur bakayım vize nerede abi? Vize. Heh, vize ile şu köy arası neresi oluyor? Vizeyi mi kuşattınız lan? Şş. Oğlum Möron'u Paşa Cemil'e vermiş. Ulan bize verme zaten ya. Bize. Gel, bizim namımız kaç lan? Dur bakayım. 601 nam yapmışım abi. Hani? Nerede bu adalet? Hah sen bir gelsene buraya. Unuzdak Kalesi kime bırakılmalı? Mustafa'yı destekliyormuş. Abi beni desteklesene. Hah bana ver ya. Hocam sana isyan edip senin tahtını şey yapabiliyor muyuz ya acaba? Sana onu sorsam çok normal olur değil mi bu yani? Hani kavga falan etmeyiz. Dur bakayım abi. Toprakları takas etmek? Edirne. Yok ben bunları istemiyorum ya.
Bakayım bakayım. Ülke ne durumda abi? Sofya Kalesi'ni almaya hedefliyoruz. Haringot Kalesi kuşatmasını dağıtmaya gitmeliyiz. Ha, vizeyi niye savunmuyoruz abi? Haringot Kalesi mi? Tamam abi dur. Haringot boş ver boş ver. Tamam hadi. Eyvallah hocam eyvallah. Haringot'u kim alıyor lan? Adamı yakarım hani. Kim? Kim kuşatıyor? Abi bu kale de hiç buranın... Oha ne yapmış lan bu Bizanslar? Abi her bölüm hedefimden saptırıyorsunuz ya beni. Abi baksana. Burası harbi savunulmalı yani. Padişah. Padişah şu anda hak verdim. Saate bir bakayım da. Padişah şu an hak verdim. Tamam, birazdan bitiririz videoyu arkadaşlar. O zaman dur, o Bizanslılarla bir dahaki bölüm ilgileneceğim arkadaşlar. Şimdi girip Möron'u kurtarmış mıydık lan biz Möron'u? Kurtardık mı? Kurtardık değil mi? Kurtarmadık mı? Tamam, burayı biz kurtardık herhalde demin. Yok, kurtarmamışız abi. Bak şu kuşatıyordu burayı. Sen mi kuşatıyordun lan? Hı. Şunları bir indirelim de arkadaşlar. Şimdi bu Haringot niye çok fazla Bizans Lordu tarafından kuşatıldı ve savunan yok diye soracak olursanız, Haringot Kalesi'nin sahibi yok abi. Bizim padişah biraz geç verdiği için bu kaleleri. Bana verse ben de şu an 350 asker var. Oraya 200 asker koyarım abi. Sonra biz yeniden ordu oluştururuz yani. Sıkıntı yok. Seni şerefsiz, gel buraya. Vurdum kafire, ölmedi. Kafir ölmüyor. Ölümsüz kafir. Hile açmış ha. Çık çık. Vurdum vallahi kafasına vurdum bir daha. Orayı gören var mı? Orayı bir daha bakarsanız adama ne kan çıkardım be. Hemen şu 50 tane dandik ordu bile demeyeceğim buna. İndirelim şu askerleri. Yunan lan bunlar. Yunanlı lordu mu bu? Bu askerler Yunanlı askerler çünkü belli yani. İndirin abi siz onları. Ben şunlara gideyim. Dur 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 dur. Hah. Pekala. Başka kaldı mı? Şurada bir tane eleman var. Nişan almış. Onu da indirdik. Hah. Tamam abi. Daha kim kaldı ya? Of ne vurdum be. Oy şu sise bak ya. Aa, ok sıkıyorlar. Kim sıkıyor lan? Sen mi sıkıyorsun hocam? Ne yapıyorsun ya? Çocuklar başka kim kaldı ya?
Of. Oraya doğru bir gidiyorum arkadaşlar. Şurada bir eleman kalmış. Onu indireyim mi? Heh, indirdiler. Hadi beyler, hadi biraz tempo tempo. Yalnız şu İskoçyalı vallahi güzel dövüşüyor ya. Şu Haçlı süvarilere ben İskoçyalı diyorum. İyi iyi, lakap iyi. Tamam, şimdi bu bölümü de burada bitirelim arkadaşlar. Zaten yanılmıyorsam uzun bir bölüm oldu. <clears throat> Bir dahaki bölüm eğer ki Moğollarla bir sorun yaşamaz isek Haringot Kalesi'ni savunacağız ve Bizans topraklarını kuşatmaya, ele geçirmeye <clears throat> devam edeceğiz. Tekrardan soruyorum, bu bizim padişahın tahtını alabiliyor muyuz? Öyle bir durum var mı? Onu cevaplarsanız sevinirim. Daha sonra bu videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basarsanız sevinirim. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.